Olamaz. Gerçekten iyice yolumu kaybetmeye başladım. Hava da gitgide karardı. Buralar tehlikeli olmaya başladı. Haritada hiçbir yeri göstermiyor. Anlamadım ben burayı. Sahiden kayboldum galiba. Ama yolumu nasıl bulacağım ki? Bu sesler de ne? İyice ürkmeye başladım sahiden de. Ama bir şekilde bir yolunu bulmalıyım. Ha? Bu da neyin nesi? Bu yorum bana gelmiş. Yaşasın. Demek ki doğru yoldayım. Harika. Bir bakalım bugünkü yorumumuz ne? Allah, çıkamadım valla. Şuradan çıkamıyorum ya. Neyse, uzaktan okurum ben de. Gökçe abla, bu yeni kanalım mı demiş Ezgi. Evet Ezgi'cim, bu yeni kanalım. Ben de sana kalp atmışım. Yorumun için çok teşekkür ederim. Burada bilmeyenler için arkadaşlar. Evet, burası benim yeni kanalım. Abone olmayı sakın unutmayın. Ama bu yolumu kaybettiğim gerçeğini hiçbir şekilde değiştirmiyor. Ha? Şu çok uzaklarda bir ev var gibi. Bu ev de neyin nesi acaba? Bilmiyorum ama sahiden de çok korkuyorum. Neyse, bir an önce sığınacak bir yer bulmalıyım. Hı? Buradaki de neyin nesi?
Oo, bir dakika, sen de kimsin? Bu bir insanoğlu. Şu anda karşımda bir insan var. Senin vampirler aleminde ne işin var ufaklık?
Ha? Lütfen bana zarar verme. Ben zararsızım. Lütfen zarar verme.
Artık çok geç. Çünkü şu andan itibaren karşımdasın. Gerçekten çok lezzetli gözüküyorsun. Hadi gel buraya. Vampirler alemine girmenin cezasını ağır ödeyeceksin.
Hayır, imdat yardım edin, imdat yardım edin.
Bugün de sahiden o kadar sıkıcı bir gün ki, o kadar sıkıldım ki vampirler aleminden bazen sahiden de nefret ediyorum.
Bir isteğiniz var mı Vampir Ahmet? İsteğiniz varsa hemen yerine getirelim.
Hayır, hiçbir eksiğim isteğim yok. Gerçekten sadece sıkıldım, hepsi bu. Aa, orada yine arkadaşlarım parti yapıyor. Durmadan parti yapıp eğleniyorlar. Ama ben hiçbirisinden eğlenmiyorum. Çünkü hiçbirisini gerçek arkadaşım olarak görmüyorum. Hepsi çok sahte geliyor.
Oo kanka, ne yapıyorsun bakalım? Kral Vampir Ahmet, iyi misin? Nerede kaldın? Burada harika eğlence var.
Harbiden ya. Nerede kaldın yani, merak ettik seni. Vampir Kralı Ahmet. Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim Samira, sen ne yapıyorsun? İyi misin bakalım?
İyiyim. Tabii ki yine balonun en güzel kızının olmasının tadını çıkartıyorum. Bu arada balonun en yakışıklı erkeği de sensin tabii ki. Yakında babam senle beni evlendirecek. Bunu gayet iyi biliyorsun.
Bu saçmalıklara hiçbir zaman inanma. Seninle asla evlenmeyeceğim Samira. Sana hiçbir zaman aşık olmadım. Hiçbir zaman da aşık olmayı falan planlamıyorum.
Sen öyle san. Benim babam vampirler aleminin en büyük krallarından birisi. Senin baban da öyle. Ve yakında bizi evlendirecekler. Bunu gayet iyi biliyorsun.
Kafanı böyle saçmalıklarla hiçbir zaman doldurma. Yeter artık. Balo sıkmaya başladı. Gerçekten çok sıkıldım. Samira'dan da diğer arkadaşlarımdan da nefret ediyorum. Vampirlerden de nefret ediyorum. Vampirlerin kralı falan olmak da istemiyorum zaten.
İmdat yardım edin! İmdat yardım edin! Lütfen yardım edin!
Oo, neler oluyor orada? O bir insanoğlunun sesi miydi? Neler oluyor acaba? Hemen uçup bakmalıyım. O da neyin nesi, neler oluyor orada? Hemen geliyorum. Hey, kim var orada? Kim var dedim.
İmdat yardım edin!
Oo, neler oluyor burada? Ha? Bu kıza neler olmuş? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Harika bir yem buldum. Çok tatlı bir kız gerçekten. Görmüş olduğun gibi onun canını okuyacağım. Vampirler aleminde ne işi var? Siz merak etmeyin kralım. Buraya hiçbir insan yaklaşmayacak.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen nasıl bir insana zarar verirsin? Seni mahvederim, duydun mu? Gel dedim buraya, gel dedim.
Efendim, efendim ne yapıyorsunuz? Yeter artık Kral Ahmet. Senden de bıktım. O kız benim olacak. Duydun mu? Benim olacak. Onun işini bitireceğim.
Anca rüyanda bitirirsin. Al dedim buraya, al bakalım. Oo, yetmez sana. Gel bakalım. Şimdi kılıcımla işini fena bitireceğim. Al dedim bakalım sana, al dedim.
Oo!
Oo, sonunda işini bitirdim. Ha, kız, küçük kız, sen ne yapıyorsun burada? Hey, iyi misin? Ne olur ses ver, iyi misin? Ses ver.
İyiyim sanırım ama birazcık zorlanıyorum.
O normal, biraz hasar almışsın ve yaraların da var. Tamam, sakin ol. Şimdi sana yardım edeceğim, duydun mu? Yaralarını saracağım. Sakın panik falan yapayım deme.
Tamam ama canım çok yanıyor. Olamaz.
Bilseydim daha erken gelirdim. Yetişemedim sanırım. Tamam, sakin ol şimdi, tamam mı? Hiç merak etme, seni ayağa kaldıracağım.
İyiyim ben, iyiyim. Ayağa kalkabilecek durumdayım.
Emin misin? Hemen kalkmasaydın. Gerçekten seni vampirler hastanesine götürebilirim. Ama olmaz. Vampirler hastanesi olmaz. Orada görürlerse sana zarar vermeye çalışır.
Hayır, gerçekten gerek yok. Ben yolumu kaybettim. O yüzden hemen şimdi kalkıyorum.
Tamam o zaman. Dur, hemen elinden tutayım.
İşte kalktım. Ha sen de bir vampirsin.
Dur, sakın korkma benden. Ben senin hayatını kurtardım. Sana zarar vermek gibi bir amacım yok. Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Gerçekten hayatımı kurtardın. Biraz daha yetişemeseydin. Sahiden de o vampir benim işimi fena bitirmişti.
Ne demek? Bir anda sesini duydum. Yukarıda vampirler aleminin olduğu yerde bir balo vardı. Balodan uzaklaşmak istedim. Sonra bir anda sesini duydum. Son anda yetiştim. Keşke daha erken gelseydim. Eğer daha erken gelseydim bu halde olmazdın. Canın çok yanıyor mu? Yaraların var gibi duruyor.
Yok. O kadar da canım acımıyor gerçekten. Sen yetiştin. Çok teşekkür ederim. Sadece ayağımda küçük bir sakatlık var.
Senin vampirler aleminde ne işin var? Burası senin için sahiden çok tehlikeli bir yer.
Haklısın. Doğru söylüyorsunuz. Ama ne yazık ki yolumu kaybettim. Hava kararınca da yolumu bulmam daha da zorlaştı. Burası çok değişik bir yer. Bir anda ilgimi çekti. Sonra kendimi bir anda burada buldum.
Peki şimdi nereye gideceksin ki?
Gidecek pek yerim yok sahiden de. Ayağım da çok acıyor. Birazcık yürürken zorlanıyorum.
Oo, seni asla böyle bırakamam. Hadi gel bakalım. Şimdi seni kucağıma alacağım. Sonrasında da buralardan gideceğiz. Seni sarayıma götüreceğim. Orada yaralarını saracağım. Karnın da aç mı?
Hayır, ben vampirler alemine gelemem. Orada beni görürlerse zarar verirler. Senin gibi iyi vampirler olduğuna emin değilim.
Merak etme. Ben vampirler aleminin kralıyım. Her şey benim emrimde gerçekleşir. Hadi gel bakalım, gitme vakti.
Ama emin misin? Ha? Vay canına, uçacak mıyız?
Evet, uçuyoruz. <laughs> Güzel mi bakalım? Sakın korkma, tamam mı? Merak etme. Sana zarar gelmesine izin vermem.
Vay canına, bu sahiden çok heyecan verici. İnanamıyorum. Bütün şehri ayaklarımın altından görebiliyorum. Vampir olmak çok keyifli olmalı.
Evet, sahiden keyiflidir. İstersen seni birazcık gezdirebilirim. Bak, buralar bizim olduğumuz yerler. Şimdi sarayımda hemen şu yukarıda. Şimdi ağaçların ardından göreceksin.
Vay canına, hiç bu kadar yüksekte görmemiştim kendimi. Sahiden efsane her yer. O kadar güzel ki bütün şehri gözlerimle görebiliyorum. Bu efsane.
Oho, beğenmene sevindim ama yaralısın. Bu kadar uçmak yeterli. Hadi gel bakalım. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Ama olamaz. Muhafızların bizi görmemesi lazım. Seni asla gösteremem. İşte bu. Burada durabiliriz. Nasıldı bakalım? Sevdin mi?
Gerçekten sana minnettarım. Çok teşekkür ederim Vampir Kral Ahmet. Sen olmasaydın çok fena hallere düşerdim.
Sen şimdi bunları düşünme. Bunu daha önceki gibi konuştuk. Ama şimdi sessiz ol. Burayı kıracağım ki diğer vampir alemindeki hiç kimse seni görmesin. Biliyorsun, vampirler dünyasında bir insanoğlunu istemezler.
Haklısın. Sen de benim yüzümden zor durumda kaldın. Gerçekten bunu hiç istemezdim. Çok özür dilerim.
Oo, önemli değil lütfen. Artık üzülme. Hadi gel bakalım. İşte buradan geçiyoruz. Burası benim kral dairem. Burada istediğin gibi, istediğin şekilde uyuyabilirsin. Ben de sana harika çorba ve yemekler yaptıracağım. Sen de buraya uzan. Seni çok yakın zamanda iyileştireceğim. Hiç merak etme.
Gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Ama sana yeterince zahmet verdim ben.
O, önemli değil. Benim burada hiç arkadaşım yok zaten. Sen çok iyi niyetli bir kıza benziyorsun. Gerçekten. Hadi bakalım ben gidiyorum. Gidip aşçıya harika bir çorba yaptıracağım. Hasta çorbası. O sırada senin benim yatağıma geçip uzunca dinlenmeni istiyorum. Tamam mı bakalım?
<laughs> Tamamdır o zaman.
O halde ben gidiyorum. Hadi gidiyorum bakalım. Sakın buradan dışarı çıkma. Hiçbir vampir seni görmesin.
Tamam ama sen de hızlı gel. Sen olmayınca çok korkuyorum.
Merak etme. Sana zarar gelmesine izin vermem. Hadi sen yatıp dinlen.
Tamamdır.
Harika. Tamamdır bakalım. Ne bakıyorsun?
Efendim bir şey mi istemiştiniz? İçeride birisi mi var konuşuyorsunuz?
Oo, bu seni ilgilendirmez. Siz işinizi yapın bakalım. Neyse, benim karnım acıktı. Gidip aşçıya birazcık yemek yaptıracağım. İşte aşçı orada. Aşçı, bana harika yemekler hazırla. Tam bir krallara layık bir sofra olsun.
Acıktınız mı efendim? Hemen yemeğinizi hazırlatıyorum tabii ki. Ne istersiniz?
Ben bir hasta çorbası alacağım. Sonra da ne bileyim pastalar, çörekler.
O efendimiz hasta mı olmuş? Gerçekten çok üzüldüm. Hemen sofranızı kurduruyorum.
Harika. Hadi bakalım işini yap.
Of of. Vampir Ahmet'i bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Yatmaktan da sıkıldım. Bu ses de ne? Sanırım vampirler aleminde bir balo falan var. Anlamadım ki, şarkı sesi geliyor. Ama vampir Ahmet'i de gitgide zor duruma sokuyorum sahiden de.
Bu sesler de neyin nesi? Ha? Bir insanoğlu. Biliyordum. Ahmet'in, vampir Ahmet'in bir şey sakladığını biliyordum. Sen de kimsin bakalım? Kimsin sen? Vampirler aleminde bir insanoğlunun işi olamaz.
Hı? Ben birisi değilim. Zaten az sonra gidecektim.
Ahmet demek seni saklıyordu. Onda bir işler olduğunu fark etmiştim. Sabahtan beri ben baloda onu beklerken burada demek seni saklıyordu. Demek bir vampir olmayan bir kıza aşık olmuş. Bu felaket yaratır. Vampirler alemi bunu duyarsa eğer Ahmet krallıktan kovulur. Ama az sonra herkes bunu bilecek. Hem de herkes. Vampirler alemine söyleyeceğim. Demek sana aşık oldu. Ama bunun bedelini ağır ödeyecek. Ahmet vampirle ben evlenecektim. Şimdi gidiyorum ve herkese seni söyleyeceğim.
Hayır lütfen. Ne olursun söyleme. Olamaz.
Vampir Ahmet'in başı derde girecek. Eğer beni görürlerse beni de mahvederler. Vampir Ahmet'i de krallıktan kovarlar. En iyisi buradan uzaklaşmam. Başka çarem kalmadı.
Hı? Nereye gidiyorsun bakalım Gökçe sen? Ne oluyor? Seni bir tedirgin gördüm.
Başımız büyük dertte. Bir tane vampir kız geldi. Sanırım seninle evlenecekmiş. Beni tehdit etti. Ve şu anda bütün vampirlere benim burada olduğumu söylüyor. O yüzden gitmem gerekiyor. Senin başını daha fazla belaya sokmak istemiyorum.
Ben de sana yemekler getirmiştim. Demek Samira geldi odaya. Bu gerçekten felaket. Vampirler eğer duyarsa...
Biliyorum ne olacağını. Krallıktan kovulurmuşsun. Bu felaketimiz olurmuş. Ben artık gidiyorum. Senin de başını daha fazla derde sokmak istemiyorum Vampir Ahmet. Kendine çok iyi bak, olur mu? Benim gitme vaktim geldi.
Hayır, dur. Ne olursun gitme. Ben sana çok aşık oldum. Seni bırakmak istemiyorum Gökçe. Ben hayatımda ilk defa böyle hissediyorum. Vampirler o kadar sahtekarlar ki hiçbirisi gerçek aşkım, gerçek dostum gibi değil. Samira'yı da hiçbir zaman sevmedim, aşık olmadım. Onunla evlenmeyeceğim.
Ne? Sen bana aşık mı oldun?
Evet, bunu söylerken utanıyorum. Ama gidelim Gökçe. Uzaklara gidelim. Kendimize yeni bir ev inşa ederiz. Koskocaman kanatlarım var. Nereye istersek oraya uçarız. Yeter ki kabul et, olmaz mı?
Ama sen krallığı bırakmak istediğine emin misin? Sen bir vampir kralısın. Bu sarayı bir daha geri dönememeyi göze alabilecek misin?
Evet, senin için her şeyi göze alırım. Hadi Gökçe gidelim artık buralardan. Uçalım ve sonsuzluğa uçalım, olur mu? Nereye istersen oraya gideriz.
<laughs> Vay canına. Aslında ben de sana aşık olmuştum. Bu gerçekten çok güzel. Tamam. Nereye istersem oraya gideceksek eğer güzel manzaralı bir yer buluruz. Oraya evimizi kurarız. Gerçekten çok güzel olur.
Harika. Seninle zaten her yer güzel. Güzel bir ev yapalım ve sonrasında da seninle mutluluğa doğru uçalım. Ve ne olursa olsun seni hiçbir zaman bırakmayacağım Gökçe.
<laughs> Ben de seni hiç bırakmayacağım Ahmet. Yaptıkların için çok teşekkür ederim.
Yine olsa yine yapardım. Yaşasın. Şu anda işte kendimi özgür hissediyorum. Asıl şimdi sahiden bir kral oldum.